Senin yüzüğün mumluydu. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızın başlatmış olduğu askıda ekmek, askıda gıda konumuyla standı ile ilgili büyük bir şey kazandı bu. Başarı kazandı. Arkadaşlarımız, belediye personelimiz getirdi, koydu buraya. Halk çok buna şey gösterdi, ilgi gösterdi. Biz halkımıza da bu noktada çok teşekkür ediyoruz. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Beyefendi sosyal bir belediyeciliğin nasıl olduğunu, nasıl gidişatının olduğunu da bizlere göstermiş oldu bu noktada. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.